Evet abi, bugün Wandering Village diye bir oyuna bakıyoruz. Bir şehir kurma oyunu. Yeni çıkan bir oyun. Benim de böyle en iyi şehir yapma oyunu diye bir video listem vardı. Eğer bu oyunu o videodan önce görmüş olsaydım kesin eklerdim. Çünkü inanılmaz tatlı bir grafiği ve oynanışı var, mantığı var. Bu göçebe köy, dolaşan köy gibi bir ismi var sanırım. Ben oyuna girdim bir baktım çünkü oyunun tutorial'ını çok görmedim. O yüzden hemen yeni oyun diyoruz. Bak köylüler, möylüler, böyle çizimler falan beni zaten hemen yakalar. Yakaladı zaten. Orta diyelim. Buradan YT diyelim. Başlayalım. Şimdi şöyle anlatayım ben olayını. İnsanların başına felaket tarzında bir şey geliyor. Bak bunlar bizim köylülerimiz ve grafikler şu açıdan çok iyi. Abi şuna baksana. Böyle yakınlaştırdığında 3 boyutlu gibi böyle uzaklaştırabiliyorsun ve çok tatlı gözüküyor. Arkadaki cisimler falan da öyle yani. Böyle bir yer değişebiliyorlar. Çok hoş yapmışlar. Olayımız tabii ki de şu. Şimdi gördüğünüz gibi biz bir neredeyiz abi? Bir dinozorun üstündeyiz. Bir dinozorun üzerinde şehir kurma oyunu bu. Dinozorumuz şu anda uyuyor. İsmi de bunun Ozbu muydu? Ombu. İsmi de Ombu bak. Kendisinin bir açlığı var, uykusuzluğu falan var. Zehiri meyiri var. Yani şöyle bir köy haritamız var. Şöyle dinozoru görüyoruz. Böyle de bir dünya haritası var. Oyun cidden iyi. Bak burada bir uyku noktası var dinozorumuzun. Yemek noktası falan oluyor. Şöyle yerler var. Buralara ekipleri mekipleri yollayabiliyoruz. Bak burada bir yerleşke varmış. Henüz zehirli bitkiler tarafından yutulmamış nadir yerleşim yerlerinden biri. Oyun Türkçe bu arada, çok iyi. Şimdi oyunumuzda şuradan inşa yapabiliyoruz. İşçi yönetim binası diyor. İşçileri taşıyıcı, toplayıcı da inşaatçı olarak uzmanlaştırmak için kullanılır. Sanırım burada bunlardan birini seçiyoruz. O konuda uzmanlaşıyorlar. Şimdi benim daha yeni başladığım harita bundan çok daha iyiydi ya. Oyuna bir kere nasılmış diye bakayım dedim. Oradaki harita daha iyiydi. Bu binadan kuralım bir tane. Şuraya gel kur. Zaten burada çok ihtiyacımız yok şeylere. Bunlar böyle kendileri kuruyorlar. Etrafta odunlar falan var. Şimdi kaynaklarımız yemek, odun, taş ve su. Bu kaynaklar zamanla artıyor. Nasıl peki kaynakları sağlıyoruz? Tabii ki de burada ağaçlar var. Bu ağaçlar daha büyümemiş ama bak şurada büyümüşler var. Buraya geliyoruz. Hasat diyoruz ya da ekranın şu kısmında var. Buradan seçiyoruz abi bunları. Çatır çutur hasatlıyorlar. Şu arkadakini hasatlama canım. Bunları şimdi gidip de hasatlayacaklar. Odunumuz artacak. Odun lazım. Bir de yol yapıyoruz. Yani böyle aslında güzel bir şehir görüntüsü de verebiliyoruz. Şuraya da yol yapın bakayım. Yemeğimiz falan var. Bu aşağıda bir dünya gidiyor. Araştırma binamızı da hemen şuraya kuralım. Oradan da yeni şeyler öğreniyoruz. Yeni şeyler açıyoruz. Bu arada dinozorumuz hala uyuyor. Köylülere de isim verebiliyormuşuz ya. Bak bak bak. Bunların şu çadır var. Çadırda iki köylünün yaşayabileceği bir yerleşke oluyor. Böyle boş boş duruyorlar. Boş boş durmasınlar tabii. Oyunu hemen durduralım. Su deposu var. Kiler var yemekleri depolamak için. Malzeme deposu var. Bak bunu kurduğumuz zaman havadan su yakalıyor abi bu. Bunu şuraya kur. Havadan suyu yakalasın bu. Su lazım olacak çünkü bize. Meyve toplayıcılığı var. Bu da şuradaki şu bitkiler var ya bak burada çok sağlam varmış. Tam şuraya kursam bunun böyle iki tanesini yok ediyor. Yok etsin ama verimliliğe bak %71 diyor. Aşırı verimli oluyor orada ya. Başka bir yere kurmaya gerek yok abi. Şunun ikisini yok edeceğim ben çünkü daha verimli bir hali yok. Bu yani en verimli hali. Oo burada %76 abi. Buraya kurun. Taşları nereden sağlıyoruz? Taşları da tabii ki de bunlardan sağlıyoruz. Bak burada 200 taş var ama bunu şu an ben kıramıyorum. Ben şunları falan alabiliyorum. Şu ufak taşları alabiliyorum ya da şu biraz daha büyümüş olanları. Bunları al abi. 3'tür.
3'tür müçtür. Gelsin yani. Dur bakayım ha. Böyle bize iki araştırma seçtiriyor. Ama normal araştırma ağacına gidip oradan kendimiz de seçebiliyoruz sanırım. Şimdi mutfak vereyim sana diyor. Meyve, pancar, ombu kanını işlenmiş gıdaya dönüştürür diyor. Yani ombuya gıda mı sağlıyoruz? Ombunun da bir açlığı var ya. Ombuya dinlenebileceği veya dinlenemeyeceği komutlar vermek için kullanılır. Yol ayrımında ombunun gitmesini istediğiniz yönü belirtmenizi sağlar diyor. Tabii ki de biz bunu seçiyoruz. Hocam siz araştırmacı mıydınız? Şu an 16 köylüm var. 16 köylüm gayet iyi durumdalar. İstihdam edeceğim hepsini. Yiyeceğim var. Şunu koyunca zaten buradan sağlam bir yiyecek gelecek. Şuraya bir taş maş bir şey koyun da. Bak kazıyorlar ya. Şu grafikler zaten harbiden güzel gözüküyor abi. Şuraya baksana. Böyle çat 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 topluyorlar. Şimdi tabii ki bizimki buradan su topluyor. Suyumuz ne kadar? 103 tane suyumuz varmış. 103 tane. Çadır yapabiliriz 5 oduna. Herkesin kalacağı yeri falan sağlamamız lazım. Abi şunları toplayalım ya. Şunları getir. Şunların hepsini topla. Bize odun bol bol lazım. Böyle oyunların zaten ilk dönemlerinde odun lazım olur yani. Şunları toplayalım. Şuraya da bir taş götürün de bir toplayıcılık da yapalım. Hani kaynağımız bol olsun, az olmasın. Şuralara da bir yol yapın. Güzel de gözüksün istiyorum. Baksana bak önünden geçiyorlarmış gibi oluyor işte. Arkasında falan oluyor ağaçlar. Ama benim niyeyse çok hoşuma gitti ha. Ne yapıyor bizim dinozor şu anda? Hala uyuyor. Biraz hızlandıralım. Buralar falan bir inşa edilsin. Birinci günümüzdeyiz daha. Şuraya bilerek boşluk bıraktım. Şehrin bu taraftan da devam ettireceğim. Yoldan daha hızlı yürüyorlar. Yoldan çıkınca biraz daha yavaşlıyorlar. Şimdi bu su getirdi ama suyu bir yere depolaması lazım. Hemen yanına bir tane su deposu atalım. Önüne de tabii ki de yolumuzu da verelim şöyle. Ombum. Nasılsın canım benim? Buradan bu abimiz topluyor. Bu işçiye dönüşmüş. Bak diğerleri gibi değil. Herkes boşta abi. 12 kişi boşta, bu kabul edilemez. Öyle bir şey mümkün değil. Gidin şuradaki taşları toplayın. Şunları falan toplayın. Boş durmayın ya. Bak şu anda odağımız genel işçiler mi olsun diyor. Odağımız ne olsun diyor. Odağımız inşaat olabilir şu anda ya. Şu anda inşaat olabilir abi. Şuradan da şöyle şehrimizi bölen bir yer yapalım. Yol. Neden? Çünkü buralara artık bir çadırları koymak lazım. İnsanlar dışarıda mı kalsın kardeşim? Şuralara koy. Burada kalsınlar. Odunumuzu bitirdik tabii ama odun gelir ya. Odun toplanır yani. İzci takımı falan oluşturacağız. Onları dışarıya yollayacağız. Başka yerlerden kaynaklar falan bulmaya çalışacaklar falan filan. Şimdi buradan topluyorlar. Verimlilik fazla. Buraya istiyorsan daha fazla eleman ver diyor. Şu anda burada iki kişi çalışıyor diyor. Bak bu ikisi çalışıyor. Bu iki kardeşimiz buradan taşımacılık yapıyor böyle. Meyve yığınlarını topluyor. Tarla falan koyacağız daha. Bak suyumuzu şu anda evlerini yapıyorlar. Çadırlarını. Gülümsüyor hepsi. Herkes mutlu burada. İsteyen kafa dinlemelik gelir şunun köşesinde oturur böyle. Manzara izler ya. Taşlar toplanıyor. Taşlara daha çok ihtiyacımız var ama şu büyük taşlar da toplansın. Ağaçlar var. Ağaçları da toplayın tabii ki. Yani şu anda toplayıcılığa daha bir öncelik verebilirim ya. Odak olarak. Ha burada şey varmış bak. Şu yukarıda bir tane defter işareti var. Orada inşaat minşaat var. Buradan bayağı bir rehberi varmış. Bu arada domates, pancar, ekmek, siyah puding.
Un, şifalı bitki. Bu neymiş abi? Ombu enerji yükseltici. Bir dünya şeyi var burada ya. Bunların hepsini okuyabiliriz. Taba bastığında, taba basınca bu haritalar arasında geçiş yap diyor. Biz şu anda fena değiliz ya. Evleri yapılsa şunların. Ben daha bir mutlu olacağım da. 16 kişi var. Her evde 2 kişi kalıyor. Şuraya biraz daha ev lazım o zaman. Dikenlerin söküldüğünü hisseden Ombu mutsuz bir şekilde homurdanıyormuş abi. Şu üstlerindeki şu taşlarını maçlarını söküyoruz ya. Ombu bundan rahatsız oluyor ama insanoğlu Ombu. Hiç senin mutluluğunu falan umursar mı? Sen ölme diye uğraşıyoruz şu anda. Bizi hayatta tutan şey sensin. Biz şu anda burada parazit gibiyiz yani. Kusura bakmayacaksın Ombu. Şu ikisi yapıldığında bütün insanlarımız için Homdu. Homdu. Homurdanıp durma lan. Burada 200 var da kereste fabrikası tarafından odun elde etmek için diyor. Bak kereste fabrikasını falan istiyor. Araştırma ne durumda? %54'e gelmiş. Şimdi boş duruyorsunuz. Can sıkıyorsunuz. Şuraya bir tane kiler yapın. Her türlü yiyeceği orada depolayın. Önüne bir yol getirin. Tamam mı? Ondan sonra tarla kurun. Tarlayı da diyor etrafında yeşillik olması lazım tarlanı kurmak için. Şuralarda falan kurulmuyor. Buraya da tarla kurun. Ombu yemeğinde kullanılması için mantar eker, hasat eder. Alanlar toprak üstünde olmalı diyor. Ha, bu mantar ektiği için bunun toprak üzerinde olması gerekiyormuş. Bunu da o zaman şuraya da bundan kurun, tamam mı? Oduna ihtiyacımız olabilir bizim. Aha, Ombu kalktı abi. Ombu kalktı. Vallahi bir sallandı, bizimkiler şu an perişan oldu bak. Herkes aşağı doğru falan yuvarlananlar olabilir yani şu anda. Kalktı şu anda yürüyor abi. Köyümüz gidiyor. Hadi bakalım Ombu. Peki burada aynen burada da yavaşça ilerliyor. Şurada bir yerde bir uyuma noktası var. Burada da beslenme noktası varmış. Bu ileride büyük ihtimal bunlar sayısı azalır. Bizim beslememiz gerekir Ombu'yu. Ombu'ya bakacağız ya. Hocam sen ne istiyorsun? Odun istiyorsun. Git topla o zaman şuradan. Her şeyi biz mi söyleyeceğiz ya? Biraz inisiyatifi ele alın. Herkese barınak sağladım. Bak buraya kiler yapıyorum. Şu tarlam yapıldı mı? Yapılmamış. Mantar yerim yapılmamış. Boşta olanlar var. İnanılmaz, nasıl boşta olabiliyorsunuz? Şunları toplayın. Toplayın şu ağaçları. Ombu abimiz sinirleniyor ama belki ağaca değil de şunlara sinirleniyordur. Şurada bir çadır var, ona da odun istiyor. Ne odun istiyor bu ya? Ver abi hasadı. Ver, yapıştır şunların hepsini hasatla. Güzel, şu anda çatır çatır ağaçları kesiyor ya. Aşağılık insanoğlu. Şunları bekliyorum da ben bunlara bir odun gelmesi lazım. Şu an tarlaya mı? Nereye götürüyorum? Bu bölge zehirden etkilenmemiş ve Ombu'nun uyuması için iyi bir yer gibi görünüyor dedi. Ha, şeye mi geldik? Şuraya mı geldik? Uyu Ombu. Uyu kardeşim. Uyumayacağım. Yok, bu devam ediyor. Onu besle. Besleme binası yapılmamış. Doktorluk binası. Ha, şunu yaptığım zaman sanırım bunu uyutabilecektim. Ama daha araştıramadık onu Ombu. Ne yapalım? Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Şu an sadece 2 kişi boştaymış. Bak bu mantar bölgesini yapmışlar abi. Bunun alanını belirliyoruz. Şuradan alan diyoruz. Ve buralara ekin, tamam mı? Şu kısımlara ek. Çok da abartma. Hadi bakayım ekim abi. Ekiyor musunuz? Boş boş beklemeyin. Hadi 3 kişi çalışsın burada. Bak birini daha yolladım. Şimdi şuradan ekimi de aktif etmem gerekiyormuş. Tamam. Şu anda ekiyorlar mantarları. Bunlara Ombu için yemek falan yapabiliriz. Buraya bir de normal tarla yaptık. Bu tarladan da alanımızı belirleyelim. Alanımız burada da şu kısım. Buraya da ekim bakalım. Buradan da ne gelecek abi? Gübre istiyor da gübremiz yok. Bundan pancar geliyor bak. Pancar ekiyoruz şu anda. Evet, araştırmamız tamamlanmış. Meyve, pancar ve ombu kanına İşlenmiş gıdaya dönüştürür diyor. Tarlanızda nasıl kaktüs yetiştireceğinizi öğrenin. Kaktüsler sıcak iklimler için alternatif su kaynağıdır diyor. Demek ki çöllü möllü yerlere de gidiyoruz. Orada yağmurdan su falan toplayamıyoruz. Kaktüs ekmemiz gerekecek. Ama şimdi mutfak kardeşim. Şimdi ben ombu için şunu yaptım. Bu ombunun nerede dinlenebileceğini falan söyleyeceğim nokta. Şu an nereye geldik lan? Burası ne abi? Karlı buzlu bir yer mi? Farklı bir biyomdayız şu anda. Bunu yapmam için abi benden ahşap kalas istiyor. Onu nereden yapıyoruz? Tabii ki de şuradan marangoz. Marangozcu yapmam lazım abi. Onu da şuraya yapalım. Önünden de şöyle bir yol geçirelim. Orada bir şey var ama galiba. Ha, şurada bizimkilerin malzemeleri mi var abi? Ha yok, kiler varmış ya. Kiler oraya kadar uzanıyormuş. Bak su deposu da uzanıyor oraya kadar. Şu an 123 suyum var. Bu 100 alıyor. Tarlalar için ama filan su gerekiyor yani. Bak bunun tamamını ekmiş. Sen ne yaptın? Sen de çoğunu ekmişsin. İki kişi bu kadar abim diyor. Su mu götürelim? Bunlarla mı uğraşalım diyor yani. Ya yemeğim var şu anda da yemeğim azalabilir bu arada. Ha. Yani ben buraya bir kişi daha vermek istiyorum. Abi yeni insan gelmiyor mu bize? Çadır madır attık. Şu an atmadığım binalara bakıyorum. Kiler attım. Malzeme deposu atabilirim. Şuraya bak, bir tane şuraya malzeme deposu atın. Odun bu arada ne durumda? Odun yok ki. Odun nereden olsun? Şunları kes abi. Şunların falan hepsini toplansın. Bize boşta adam lazım ki bir şeyler kesecek adam da lazım yani. Taşım var ama 18 taş var. Burada 10 için taze yiyecek var diyor. 10 bu. Yumul. Yumul 10 bu bak. Açlığın %13 bak. Sonra ben acıktım falan deme, anlamam yani. Bu arada buradan köyüm gözüküyor. <laughs> Dünyadaki konumum ne ya? Şu an dünyayla çok bir alakam olmadığı için. Bak burada maden varmış ama uygun ekip yok diyor işte ya. Yerleşke var. Orman var. Oralara demek ki izci ekipleri falan yollayıp kaynaklar toplayıp getireceğiz. Bak araştırma şeyini açayım buradan. Buradan abi mutfaktan ilerleyip buralara kadar gidiyoruz. Barakayı açıyormuşuz. Bak burada 6 köylü yaşıyormuş. Taş yolu açabiliyormuşuz. Daha hızlı hareket ediyorlarmış. Kulübeyi açıyormuşuz. 4 köylü ama rahat bir konut. Bu tarafta mısırı, domatesi, buğdayı falan öğrenip yel değirmeni yapıp fırına kadar götürebiliyoruz. Kaynaklara gelirsek eğer gübre mi üreteceğiz? Ha, yakıt olarak kullanılan biyogaza çevirir. Abi bu oyun bayağı gider bir oyun ya bu. Laboratuvar varmış. 10 bu içinse işte 10 bunun komutu. 10 bu mutfağı falan filan, buradan da bunlar üzerinden gidebiliyoruz. Peki ikinci bir araştırma binası yapsam daha mı hızlı gider ya da ekstra bir araştırma yapabilir miyim acaba? 10 bu için mantar yapıyorduk. Mantarımız gelmiş 3 tane. Şu an buraya ne depoluyorlar? Meyve depoluyorlar. 50 tane alabiliyormuş meyveden. Binaları geliştirme var mı? Binaları geliştirme yok galiba. Belki araştırmayla geliyordur. Malzeme deposu da attık. Malzemeleri ortaya bırakmasınlar, buraya koysunlar. Bak buna odun getiriyorlar. Odun koyuyorlar. Bunu kalasa dönüştürüyor. Kalasla da 10 bunun uyuyabileceği falan filan alanı koyacağız. Onun için ne lazım? Tabii ki de odun lazım. Ama kalas, şu kadar kalas üret diyemiyorum. Ben o kısmını anlamadım abi. Yani kendileri ne kadar odun yaparsam yapayım şak diye götürüp buraya koyuyorlar. Burada da bir kişi çalışıyor şu an. O yüzden yavaş çalışıyor. Soğuk hava. Bitkilerin büyümesini etkileyecek soğuk bir iklime gelmişiz. Bakayım. Aynen buralar soğuk abi. Bu neymiş? Ha, kısa süreli soğuk hava dalgası. Şurada bir yol ayrımına geliyorum bak. Üretiyor musunuz abi kalas? Biraz hızlanın ya. Biraz hızlanın ya. Siz abi araştırmacı mısınız?
Hadi bakayım araştırma binasına. Pancarımız da yok şu anda. Mantarımız var. Yani şu topladığımız şeyler de yakında azalacak gidecek. Allah'tan genelde insanlar mutlu. Odunlarımı şu an harcamak istemiyorum. Şu anda odunları bu ombunun geleceği için harcayacağım. Bitkilerin büyümesi etkileniyor tabii yani. Buraya da 3 kişi verdik. Buraya 3 kişi verme abi. Buradan bir kişiyi al ya. Taşıma yapmaya falan gitsin. İçeri gitti bak, kıyafetini değiştirdi. Taşımacılık kıyafeti aldılar. Burada da 2 kişi çalışıyor çünkü. 2 olunca tamamına yetişemiyor galiba. Evet, bir sonraki araştırmamızı seç diyor. Şifalı bitkiler kullanarak zehirlenmiş köylüleri iyileştirmek için köy doktoru mu yapacaksın diyor. İşçilerin nadir kaynaklar toplamak ve yeni köylüler bulmak için keşiflere gönderin. Tabii ki de bunu seçiyorum abi. Hızlı bir gelişim için. Şu anda yiyecek detaylarımız eksiye geliyor abi. Üretim tüketim dengede. Bazen üretim geçiyor, bazen tüketim geçiyor. Bu olmaz ama bu kötü bir durum. Bizim bir tane daha toplayıcı yapmamız gerekebilir ya. Şu pancara bir tane adam ver abi. Pancara iki kişi yetişemiyor. Bir kişi daha dahil olsun oraya. Mutfak da araştırıldı. Pancarı mancarı şey yapabiliriz. Kararınız bekleniyor diyor. Bak karar falan da alıyor. Abi şuraya mutfağı koy. Önünden de yol geçir. Mutfakta da birileri çalışacak artık. Şu yolu da şurayla birleştir şöyle. Şurayla da birleştir. Suyum 109 abi. Aa, bu envanterde su azalmış bak. Çünkü ortam çok nemli değil. Normal. Kararımız neymiş? Göçebeler diyor. Yeni bir ev arayışında olan küçük bir grup göçebeyle karşılaştın. Köyüne katılmalarına izin verecek misin? Tabii ki de köyüme alıyorum abi onları. İki kişi daha geldi köyüme. Temiz. Onlara hemen bir çadır yapalım. Gelsinler çadırlarında kalsınlar. İki kişinin gelmesi iyi oldu ya. İşçi gerekiyor bize çünkü. Ombu yaklaşan yol ayrımında hangi yolu seçmesi gerektiğini bilmiyor diyor. Ombucum sen bana sal, tamam mı? Ben seni yönlendireceğim. Şu anda kalasım. Aa, kalasım benim niye sıfır lan? Daha çok kalasım vardı benim. Kalası neyde kullandık abi biz? Ha, bu ahşap 10 tane kalas istiyormuş mutfak. Ulan önce Ombu için kullanacaktım ben kalası ya. Şunları falan bir hasatlayın bakayım ya. Bu turuncu ağaçlar büyüyor abi. Bunların büyümesi nereye gidiyor bilmiyorum. Ha, henüz yavru ağaç üretmiyormuş. Bunları kes gitsin abi. Bunlar kesilir. Tarlaya 3 kişi çalışıyorsunuz değil mi tarlada? Diğer ikisi nerede? Hı? Ha, buradan malzeme taşıyorlar. Su getiriyorlar, su. Tarlayı keşke şunun arkasına kuraydım ya. Suyu şuradan çekerlerdi. İstiyorsanız yanınıza bir tane su damıtma aleti miydi? Neydi onun adı? Hava kuyusundan koyayım bir tane. Abi bunun kararlarını etkileyemiyorum şu anda maalesef. Çünkü önce mutfak yapmaya harcamış bizimkiler. Kendi karınlarını düşünüyorlar. Ombu kardeşim ne yaptın? Yol ayrımına geldin şu anda. Ne olacak şimdi? Kendin mi karar vereceksin? Sen nereye gitmek istiyorsan biz oraya gideriz. Bizim için sıkıntı yok. Ama soracaksan ben sana yardımcı olabilirim yani. Ne yapıyor Ombu? Kendi bu tarafa gidiyor abi. İyi yeri seçti ama ha. Yeşillikli yeri seçti. Aa, burada göçebeler vardı. Yeni bir ev arayışında olan göçebeler. Oradan gitseydik de onları alırdık. Abi şuraya bir adam daha ver, gözünü seveyim. Bu çok yavaş işliyor ya. Biraz hızlansın ya. Bu tamam, buranın kalası tamam olmuş. Şu anda 4 tane ahşap kalasımız var. 5 olduğunda şu 10 bunun şu şeyinden atabileceğim. Bunu biraz da öne atmam gerekiyor şöyle şuraya. Tam şuraya atın abi. Ombu'yu yönlendirecek bir ses dalgası mı yolluyorum artık? Bir şey yolluyorum herhalde. Ya ben bir tane daha su deposu istiyorum bu arada. Kesin su bize lazım olacak ileride. Yemek de lazım olacak. Onu bildiğim için şu tarlaya adam vermiştim ama bilmiyorum tarladaki pancarları ne yapıyorsunuz siz? Benim hiçbir fikrim yok. Yiyoruz mu? Ne yapıyoruz pancaraya?
Abi götürdün pancarı götürdün ya. Kocaman pancarı. Çatır çutur yedin lan. Şurada bir alan daha var ya. Burada da meyve toplayıcılığı mı yapsak? Verim %71 abi. Bir yana kaydırsam 76. Buraya da korun ya bir tane. Bize daha fazla yemek gerekiyor. Bunları hasatlamak istemiyorum. Buradan çünkü zarar vermeden topluyorlar. Hasatlayınca kesiyor orayı. Mutfak ne istiyor? Taş levha istiyormuş mutfak bir de. Aa, onu unuttuk bak. Buradan bir de şöyle taş kesici diye de bir şey atıyoruz. Oradan da taşlardan taş levha üretiyoruz. Şu taşları tabii hemen toplayalım. Taş levha için lazım olacak. 30 da mantarımız var. Bizimkiler mantar da mı yiyor? Bizimkiler ne yiyor ben anlamadım abi. Pancarı yiyorlar, mantarı yiyorlar, yemişi yiyorlar, her şeyi yiyorlar şu anda. Tarlaya daha da adam verebiliyorum ya. Bu insanların nerede çalıştığı yazıyor mu abi? Çalışan var, taşıyıcı, inşaatçı, toplayıcı falan diyor. Ben bunların yok. Tam olarak nerede çalıştıklarını görmek istiyorum hocam. Hava şu an nemli bak. Hava şu an nemli. Biz suyumuzu topluyor olmamız lazım bak. Suyumuz da azalmış abi. Yani bundan bir tane daha lazım bize. Bundan bir tane daha lazım yoksa işimiz sıkıntıya girebilir. Bunlar ne istiyor peki? Odun istiyorlar tabii. Ne isteyecekler? Odunları da bir toplayın ya. Toplayın abi. Toplayıcılığınıza da ekstra şey verdik ya. Şu civardaki yakındakileri toplayacaksın sadece. Her şeyi kalas yapıyorsunuz abi. Şunu bir durdur ya. <laughs> Tamam kalas yap. Tamam yap da. Şimdilik devre bir tane daha yapın, devre dışı bırakacağım abi. Odun bırakmadınız ya. Her şeyi kalasa dönüştürüyorlar lan. Abi şu kadar kalas yap diye seçemiyor muyum ben? Bunu yapsın tamam. Hatta şimdi devre dışı bırak. Şimdi çıkın etraftaki ağaçlardan odunları toplayın, şuralara götürün. Evet, köy doktoru mu diyor, kaktüs ekimi mi diyor. Şimdi suya ihtiyacım var. Kesin doktora ihtiyacım olacak. Ben orada patlayacağım abi. Şunu seç bakalım. Abi Ombu'nun uykusuzluğu var bak. Etkileşimleri göster bakayım. Uzan. Ombu'ya yani durup dinlenmesi komutunu vermem gerekiyor ya. Ombu uzan bakayım. Çok fena bir uykusuzluğum var çünkü bizi patlatabilirsin sen. İleride uzansan daha iyi olurdu da ileriye gelene kadar bir kendine gel. Orada ben seni uyutacağım tekrar, tamam mı? Uykusuzluğun %87 çünkü. Kafayı koyduğu an uyudu, görüyor musun? Hayvan perişan olmuş. Buralara daha yapılacak çok şey var. Kaynak yok. Taş yok. Odun yok. Şunları toplayın diyoruz. Toplayan yok. Kime konuşuyoruz abi? Havaya. Burada 3 kişi çalışıyor. 2 kişi. Burada 3 kişi çalışıyor. 5. Burada 3 kişi çalışıyor. 8. Burada 2 kişi çalışıyor. 10. Şimdi 10 kişi, bir de burada bir kişi çalışıyormuş. 11 abi. Buradaki adam 11 sen kardeşim. Uzan dedin. Tamam işin bitti. Geri dön. Geri dön yani. 11 kişi çalışıyor. 7 kişi toplamaya çalışıyor abi. 7 kişi nerede toplasın? Nerede inşaat yapsın? Adam lazım bize. Adam. İnsan lazım. Ben bu arada gözcü binası yaptım mı abi? Kaşif kulesi. Şimdi taş levha istiyor. Ahşap kalas istiyor. Biz şimdi daha mutfak için daha taş levha lazım 10 tane kardeşim. Biz nasıl yeteceğiz buralara kadar yani? Üretimlerin biraz hızlanması lazım. Şurada mantarcılık yapanlardan bir kişiyi alacağım şimdi. 40 mantarımız var. 71 suyumuz var. Allah'tan şu atılmış. Buradan su toplanıyor çünkü. Bak burada 60, burada 0 su var diyor. Şunu bir fullleyin, şunu da doldurun ya. Şimdi tarlalara da su gerekiyor. Adam bir de ta gidiyor buradan su alıyor, buraya kadar geliyor falan. Uğraşıyoruz be ağam. Ya şurada 2 işçi var. Bir de 2 kişi burada mı çalışıyor yani? Öncelik verebiliyorum. Şimdi buraya öncelik vermem daha doğru olur gibi ya. Buraya öncelik ver abi. Önce taşları buraya götürsünler, toplanan taşları. Odunları bak, buranın kalası tamam. Buranın odunu tamam. Buranın 10 oduna ihtiyacı var. Ama iyi iyi, fena değiliz. Daha sonra 15, 21 taşa ihtiyaç var. Onlar da sağlanır. Şimdi buranın önceliğine 2 verdim. Buranın önceliğine de 1 veriyorum. Önce çünkü bunları inşa etsinler. Daha sonra mutfağı yaparız. Mutfakta yemek üretiriz yani. Ombu sen ne yaptın? Sen iyi uyudun Ombu artık. İyi uyudun. Hadi bakayım yürü.
Koşma, yürü ama, tamam. Hadi kalk hadi. Hadi uyan. Cimcime. Taşları kaz abi, lazım ya. Pancar sayısında bir düşüş var. Birileri geliyor burada bizim pancarları yiyor abi. Bak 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 bak. Çatır çatır orada şey yediğini gördüm bak nasıl yiyorlar yemişleri. Yemek üretimimiz ne durumda? Artı 4'teyiz. Şurası da açıldığında yemeği fazla fazla depolayacağız. Suyu da fazla fazla depolayalım diye uğraşıyorum da su çok gidiyor ya. Çok gidiyor. 81 suyumuz var yine de. Fena değiliz. Şuralara da şöyle yol çekebilirim de düzenli bir büyüme sağlamaya çalışıyorum şimdi. Kaşif kulesini atmam lazım acil bir şekilde. Taş levha lazım onun içinde. Ahşap kalas zaten 9 tane var. Ombu yine homurdanmaya başlamış. Homurdanma Ombu. Ombu ben sana yürü diyorum. Sen yürümüyorsun ama Ombu. Uykusuzluğun yok senin yavrum, yürü. Kalk. Ne uzanmaymış arkadaş. Kalkmayacağım diye tutturdun lan. Şuraya git, şurada yatıracağım zaten seni. Ne oldu oğlum? Bayıldım bu hayvan. Açlığı yok, bir şey yok. Oğlum yürüsene. Komutlarınıza güvenmiyor. Ne yaptım da bana güvenmiyorsun Ombu? He? Köye taş lazım dediklerinde taş levha üretiminde fazladan adam alacağım. Güzel, buraya taşları koydular. Buraya 3 kişiyi ver. Şu taş levha hızlı üretilsin. Ombu'yu besleyelim de bize bir güvensin artık. Şimdi köy doktorunu mu yapacaksın, mısır ekimini mi öğreneceksin diyorum. Mısır ekimini öğrenelim abi. Onun için tabi ayrı bir tarla mı atmam gerekiyor bilmiyorum ama şurada mantar falan topluyoruz. Abi Ombu'ya biz mantarını vermiyor muyuz ya? Bunu bir kere yat dedik, adam yattı, kalk deyince kalkmıyor. Yat deyince bize güveniyor, kalk deyince güvenmiyor. Eyvallah Ombu. Şimdi buraya taş levha niye götürmüyorsunuz? Taş levha üretimi de yavaşladı ya. Lan bir daha hızlandır bakayım. Şunları da sökün. Ombu biraz ağlayacak ama yapacak bir şey yok. Tamam, levha üretimine başladık tekrar. Şuraya bir malzeme götürün ya. Burada da 2 kişi şu an toplayıcılık yapıyor. Artı 2'deyiz şu anda. Burada bir kişi toplayıcılık yapsın abi. Aha kalktı kral, sonunda gidiyor. Ya gitsin. Gitsin çünkü şurada göçebeler var abi. Bunları almamız lazım bizim. Şu anda levham varmış. Buraya koydular. Şu an 8 levhamız var. Bu bir kere daha yapıldığında şu mutfağı da inşa edebileceğiz. Ondan sonra yapmadığımız bina zaten kalmıyor gibi bir şey ya. Tüm binaları yaptık. Kaşif kulesini yapacağım ondan sonra. Bu sağlam kaynak isteyecek. Güzel, bunu koymuşlar. Buna devam edin. Ama buna da bir kişi gelsin. Kaşif kulesini de tabii sınır şeyine koy kardeşim diyor. Etrafı gözleyeceğiz biz diyor. Gel o zaman, tamam tam şuradan gözle. Kararınız bekleniyor diyor. Göçebeler geliyormuş. Göçebeleri köyümüze alalım. 2 kişi daha geldi abi. 2 kişi 2 kişidir. Onlara hemen bir çadır koyalım. Buraya kaynakları depoluyorlar. Mantarı koymuşlar falan. Mantar artık fazla geldi. 71 mantar var. Mutfağı inşa edin. Şuna da ahşap kalas gerekiyor ve taş levha gerekiyor. Bunu da yaptığınızda işler çok daha iyi olacak. Ahşap kalas şu anda yeterli seviyede var. Toplayıcılık yapan 3 kişi var abi. Tarlada çalışan 3 kişi var. Burada çalışan 1 kişi var. Buraya 2 kişi ver. Buradan bir kişi al. Temiz hava diyor. Toksinlerden arınmış temiz havadaymışız şu anda. Ombu sen nereye gidiyorsun? Aa Ombu şu anda çok güzel yatılacak bir yerdesin biliyor musun? Uzan bakayım. Ombu komutlarıma güvenmiyor yani. Ne yaptım abi ben sana? Yol ayrımına geliyorsun bak. Ben senin iyiliğini istiyorum. Bu binada artık depolar doldu diyor. Daha fazla mantar götüremeyeceğiz diyor. O zaman bir kişi alıyorum abi ben buradan. Yani kilere mi koydunuz bir de mantarı? Kilerde mantar yeri yok. Sadece bu depoda var. O da 30 tane almış zaten. Aha mutfağımız çalışıyor abi. 3 tane yemişten meyveli müsli üretiyormuş. 5'er tane çıkarıyor şu anda. Bir kişi çalışıyor burada tertemizinden. Buradaki durumlar ne? Taş levha ve ahşap Getirdiklerinde kaşif kulesini de atacaklar. Daha güzel olacak. Mantarları ombu yemeğine dönüştür diyor. Ombu mutfağını açalım abi. Ombu mutfağı bize aşırı lazım. Ombu ile ilgili kısma mı geldi ombu mutfağı? Nereye geldi? Nereye geldi ombu'nun mutfağı? Ha, daha araştırıyorum lan, <laughs> tamamdır. Sakinim. Mantarları ombunun yemeğine dönüştürelim. Ombu bize karşı bir şey olsun yani. İyi gözle baksın artık. Ben sana çok güzel pamuk gibi bir yerde uyu dedim Ombu. Sen bana güvenmedin. Ombu yaklaşan yol ayrımında hangi yolu seçmesi gerektiğini bilmiyor. Ombu. Bak burada zehirli orman falan var. Bu tarafta da çöl var Ombu. Sağa dön Ombu. Sağa dön, çöle gitmeyelim bak. Orada su gelmeyecek. Sağ olasın Ombu. Bu zehirli orman da bize etkiler ama yapacak bir şey yok. Oo güzel, burası da açılmış abi. Haritayı aç dediğim zaman ekip gönderirsem buraya odun veya mantar bulunuyormuş. Burada taşlar ve diğer minerallerle dolu büyük bir taş ocağı varmış. Demir cevheri barındıran terk edilmiş bir maden de burada. Şimdi bizimkileri nereye yollayabilirim? Antik bir eser bulunuyormuş şurada. Yani odun bize daha çok lazım ya. Buraya bir ekip göndereyim abi. Keşif ekibi oluşturuluyormuş. Güzel. İki kişiyi yollayalım. Siz keşif ekibinden misiniz abi? Gittiniz mi? Buradan iki kişi keşfediliyor diyor bak. %28. Şu anda iyiyiz ya. İyiyiz iyiyiz. Şuraları bir yeniden bir boşta olanlar odun toplasın da odun lazım olacak çünkü ilerleyen zamanlarda. Tamam mı? Hadi bakayım. Toplayıcılığa verdik. Bayağı bir yemeğimiz de çıkıyor. Şu an sıfır yemeğimiz ama olsun yani. Yavaş yavaş çıkıyor, yiyorsunuz hemen yani. Yapacak bir şey yok. Yemiş yemekten iyidir. Abi keyfiniz yerine gelir. Şu anda bayağı mutlusunuz. Kimse boşta değil. Herkes takılıyor böyle evinde mevinde. Buradaki siz ne yapıyorsunuz hocam? Siz taş gelirse taş mı yontacaksınız? O zaman burada bir kişi çalışsın abi şuradaki gibi. Fazladan çalışmayın bak. Bir sürü taş levha yapmışsınız. Bize bir malzeme deposu daha gerekiyor ya. Şuraya da bir malzeme deposu ver. Araştırma %97, %98. Peki siz ne yaptınız? Siz gittiniz abi, ne getirdiniz peki? Orayı keşfettiniz, ne oldu? Keşfedince ne oldu yazsaydı ha. 13 tane odun getirmişler abi. Güzel. Bir tatlı suyla dolu bir alan diyor. 144 tane suyum var. O kısa süreli soğuk hava dalgası varmış burada. Yağmurlu gibi. Yani demir cevherine yollayayım birini ya. Demir cevherine gidin abi. Şurada göçebeler var bak. Şuraya geldiğimde yeni insanlar da alabileceğim kendime. Güzel, kaşifleri yolladık. On bu besleme trebüşesi. On bunun yiyip açlığını azaltması için yiyecek fırlatmada kullanılır diyor. Artık bunu da açacağız yani, ne yapalım. Şu Ombu mutfağından kuracağım şuraya. Ombu senin mutfağını şuraya kurayım bak. Önünden de bir yol geçiremiyorum. Ombu. O zaman buraya kurmayayım Ombu. Yollar da olsun önümde istiyorum çünkü. Ombu senin mutfağı da şuraya kuralım ya. Ne yapalım? Oradan mantar. Aa, sen mantardan sana yemek üreteceğiz değil mi? O zaman Ombu'nun mutfağı şuraya kurulsun abi. Ombu'ya mantardan yemek de üretelim. Şu doktoru bana inatla araştır diyor oyun. Araştıracağım abi. Biraz bekleyelim. Şunları bir topla. 7 tane demir cevheri getirmiş benim keşif ekibi. Keşif ekibini durmadan yollamak lazım ya. Haritayı aç abi. Yani etrafta boşta durmayacaksın. Şuraya giderseler taş getiriyorlar. Buraya bir yollayalım. Buradan taş da getirsinler. Şuradan su da getiriyorlardı. Suyu da getirsem olabilir ya. 2 tane su depomuz var. Biri 60, biri 30. Şuradan bir ahşap kalası hızlı üretin abi. Buraya lazım olacak çünkü. Güzel. Neyse abi. O zaman ilk bölümümüz burada kalsın. Ombu dinlenir, ombu yürüyor. Ombu aç şu an aç. %30'a geldi bak açlığı. 13 tane taş getirmiş keşif ekibimiz. Bu da güzel. Şimdi şuna tekrar unutmadan yollayalım. Şurada bir ormanlık alan var. Ama şu taş yerine gitsen abi.
Buradan taş getirip getirip durun siz. Neyse abi, o zaman ilk bölüm buraya kadar olsun. Oyun nasıl? Yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer devam etmemi istiyorsanız da oyuna devam edebiliriz. Ben bizi nereye götürecek yeni araştırmalar falan merak ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümlerde görüşürüz.